Herkese merhaba arkadaşlar, benim bugün sizlerle e, bir şeyden konuş, bir konu konuşacağım arkadaşlar. E, neden video gelmiyor arkadaşlar? Neden video gelmiyor? Bunun sebebi arkadaşlar, e, biraz önce video çekiyordum. Hatta video depoluyordum. Hatta üç tane neredeyse ar arda arda çekecektim hemen. Denemeler yapıyordum arkadaşlar. E, bunu yaparken e, internet kötüydü. İnternet bayağı bir kötü yani. Ondan sonra arkadaşlar e, bin pinge çıktığım oldu. bin pinge çıktığım anda baktım bin ping olmuş. bin yüz otuz dört mi neydi arkadaşlar? Baktım bilgisayar mavi ekran verdi falan. E, bunlar oldu. Sonra bilgisayar kendi kendine kapandı. E, oyunu açamıyorum. Bildiğiniz gibi e, bu e, oynayacak pek bir şeyim yok. E, daha acemi olduğum için YouTuber'lıkta arkadaşlar bunları çekecektim. O yüzden arkadaşlar bu sorun e, çözülene kadar ben deneyeceğim. Hatta e, götüreceğim yani yaptıracağım olmadı bilgisayara. E, neyse arkadaşlar çok denecek bir şey yok. E, bir hafta video gelmeyebilir arkadaşlar ve e, biraz mutluyum açıkçası. Bunun nedeni ise Allah'ım yarabbim. Of, neyse tamam. Arkadaşlar e, biraz mutluyum. Bunun sebebi ise e, siz bu videoyu yarın sabah görebilirsiniz. E, saat kaçta falan bilemiyorum arkadaşlar ama yarın sabah görürsünüz mutlaka. E, ve arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. E, şimdi bende Minecraft var. Hatta göstereyim. Şunun e, çözümünü bilenler arkadaşlar bana yardımcı olursa çok sevinirim. Minecraft videoları çekmek istiyorum ama update var. Hangisini yapacağım? Installing, downloading, işte update now diyorum. Evet diyelim. Bir iki saniye. Geldim arkadaşlar. O da ne oldu? Ee, <laughs> çivi çakıyorlar ya. Babamlar galiba. Neyse. Yani şimdi update falan install diyorum. Buradan gösteriyorum size. Yani şu an internet çok iyi e, çek çekmiyor açıkçası. İnternet kötü. Kötü. Abi ne oldu? Bir şey çıkmadı. Yani bir şey çıkmadı. Aa, çıktı. Tamam. Biraz bunu göstereceğim. Dolduğunda hemen size video açacağım. Evet arkadaşlar doldu. Ee, iki saniye, bir saniye. Doldu arkadaşlar, karşıma bu çıkıyor. Bekleyin gelsin. İnternet yavaş ya. Ama bunun internetle pek alakası olacağını düşünmüyorum.
Orada mouse'u değiştirdim. Evet. Bakalım ne diyor. Aa, bunu diyor işte ya. Arkadaşlar bunu açacağımın e, bu sorunun nasıl çözüleceğini e, bilen arkadaşlarımız bunu yorumda ya da e, kanalında böyle bir video e, yayınlarsa e, çok mutlu olurum arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, e, iyi eğlenceler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler ve bay bay.